Çok değil, 15-20 sene sonra sizler kesin yaşarsınız, belki bizler de yaşarız, ee, insanla insanlar bambaşka bir cins haline gelme durumu var. Yani bu şu anda yaşadığımız son normal insan e, jenerasyonu. İzin verirseniz notlarım var, yanlış şey yapmayayım diye toplantıda o kadar hoşuma gitti ki not almaya başladım, sonra bir daktilyoya da çektim çok değil. Belki 15, belki 20 senedir. Nasıl ki taş devrinden e, birçok değişik cinsten sonunda bizim e, cinsimiz yani homo sapiens e, yaşayabildi. Bundan sonra da e, bizden sonraki jenerasyonlarda insanlar bağımsız olarak yaşayamayacakları kanaati çıktı ortaya. Küçük bir elit grup idare edecek insanlığı sadece memleketleri değil yani bağımsız düşüncelerini kaybetmiş bir insanlıktan bahsediyoruz